Hanımlar hoş geldiniz Sevginin Oyaları YouTube kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz hanımlar? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Ben de iyiyim. Şimdi böyle çok güzel 4 tane rengim var. Alt zemini yeşille yapacağım. Çıtı pıtı böyle kolay basit bir oya örneği hanımlar. Böyle çok güzel de oluyor. Umarım siz de beğenirsiniz benim gibi. İstediğiniz renklerde kullanabilirsiniz siz. Ben biraz daha böyle ip çok olsun istediğim için 4 tane renk seçtim üstü için. Pembe tülbentimin üzerine yapacağım örneğimi. İki zincirle tülbentimin kenarı tığlandığı için çok da güzel olacak inşallah. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Bu şekilde şimdi oyamızın yapım aşamasına başlayabiliriz hanımlar. Şimdi 3 zincir çekiyorum başlarken. Bu şekilde oluyor yaprakları hanımlar. 3 zincir çekip sıradakine battım. Hemen bir zincir çekip başını bir kere dolayıp sıradakine battım. 2 2 aldım. Üzerine 1 2, pardon 2 değil. Üzerine bir zincir çektim. Başına bir kere doladım. Trabzanımızın içinden batarak kapattım. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen buradan girerek kapatıyorum. Başını bir kere doladım. 2 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. Başını tekrar bir kere doladım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çekip kapattım hanımlar. İki kere başını doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. Başını iki kere doladım. İkişer ikişer çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. Şu şekilde oldu. Şimdi bir zincir çekip 1 2 3 kere başını dolayıp 2 tığ batısı atlayıp üçüncüye batarak ikişer ikişer 2 2 aldım. Şöyle oldu. Üzerine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım.
Sık iğne ile dolduruyorum. İkinci sık iğnem 3 4 5 6 7 8 9 10 tane sık iğne doldurdum. 11. tığ battısına kapattım hanımlar. Bu şekilde oluyor. Bir tane daha göstereyim ki 3 zincir sıradakine battım. Bir zincir çektim. Başına bir kere doladım. Sıradaki tığ battısına girerek ikişer ikişer çekerek bir trabzan oluşturdum. Başına bir zincir çekip başını bir kere dolayıp üçünü bir anda çekiyorum. Üstüne 3 4 5 zincir çekip bu yuvaya kapattım. Başına bir kere doladım. İkişer ikişer çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Hemen buraya kapattım. Başına bir kere doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. 2 3 4 5 zincir çekip kapattım. Başına iki kere doladım. 2 2 2 aldım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. 1 2 kere başını doladım. 2 2 2 aldım. Üzerine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kapattım. Bir zincir çektim. Başına 1 2 3 zincir 3 kere doladım. 2 tığ battısı atlayıp üçüncüye battım. 2 2 2 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir çekip kapatıyorum. İkinci sık iğnem 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. 11. tığ battısının altından girerek kapatıyorum. Hanımlar bu şekilde.
Çok güzel bir oya, gerçekten çıtı pıtı oluyor. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet hanımlar, mavi rengimi aldım. Oyamızın şu baş köşesine gelerek tığımı sabitledim. 5 zincir yapıp kapattığımız yere şöyle. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, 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 kapattım. Bir zincir çekip üst kısmı daha kolay alt kısmına göre. Bu şekilde hanımlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay ve çok basit. Ben bir renk daha yapayım sizinle. Evet hanımlar, sarı rengimi aldım. Hemen yanındaki tığ battısı değil de en üstteki yere batarak şu şekilde trabzanın üstünde 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar kapattım. 3 oldu. 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip kapatıyorum. Bu şekilde bir zincir çektim. Kestim. Bakın hanımlar, çok şeker bir oya gerçekten. Şimdi ben diğerlerini de yapıp hızlıca ütüleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, bitmiş hali de bu şekilde oyamızın. Evet. Bayağı bir renk kullandım üstünde. 3, 6 tane rengimiz oldu. Sonradan 2 tane daha ilave ettim.
Gördüğünüz gibi şu iki rengi sondan, şu ve şu rengi sonradan katmaya karar verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle kolay, çıtı pıtı oya sevenlerin rahatlıkla yapabileceği ve tülbenti de çok şık duran bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, çok kolay gerçekten. Böyle tülbenti de çok zarif duruyor. Yapmak isteyenlere kolay gelsin hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve abone değilseniz bana abone olarak da destek verirseniz sevinirim hanımlar. Bunu da söyleyeyim son olarak. Hoşça kalın.